Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi bizim Ankara Üniversitesi'nin adeta dünyaya açılan yüzü. Sadece Batı Latin Amerika dünyası değil, Türk dünyasına da, İslam dünyasına da, Balkanlara da, farklı coğrafyalarda açılan en önemli çıkış kapılarımızdan birisi. Buranın önemini ifade etmek için de bunları söylüyor değilim. Yani hakikaten bu son derece önemli. Ayrıca Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nin bize bir ata yadigarı olduğunu da ifade etmem gerekir. Çünkü ismini bizzat Atatürk koymuş. Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi. Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ün Türk diline ve tarihine verdiği önemi işaret eden Türk Dil Kurumu, Türk Tarih Kurumu ve her birisinde de hep Ankara Üniversitesi'nin yetkin bilim insanlarının rol aldığını biliyoruz. İmzaladığımız protokolün devletimize, milletimize, emniyet teşkilatımıza, Ankara Üniversitesi ve Polis Akademisi hayırlı olmasını diliyor. Polis Akademisi Başkanı Sayın Profesör Doktor Yılmaz Çolak'a nazik ev sahipliği için çok teşekkür ediyorum. Üniversitemizde çalışanların belki de büyük çoğunluğu, özellikle sağlık alanındaki çalışanların çok büyük çoğunluğu kadındır. Çünkü sağlık şefkat olmadan yapılabilecek bir iş değil. Şefkat de kadına çok yakışıyor. İnsana çok yakışıyor ama kadının varlığı şefkat katsayısını da çok artırıyor. Dolayısıyla kadın yöneticilerimizin varlığı bir eğitim kurumunda çok önemli. Doktorluk çok onurlu, çok zorlu, çok kutsal bir görev. Hemşirelerin, doktorların yüzündeki maske izi, saatlerdir çıkartmadığı koruyucu kıyafetin izini ve buram buram terlemelerini hiç unutmuyoruz.
Bizim burada yaptığımız birbirimizin güçlü yönlerinden istifade etme. Burada sonuçta devletimiz kazanıyor. Devletimizin akademik camiası, bilim dünyası kazanıyor. İnşallah bilim dünyasına bu imzalayacağımız kütüphaneler arası ortak kullanım işbirliği protokolüyle bir katkı daha yapacağız hocam.
İnşallah.
Seçim Kurulu personelinin dil öğrenmesinde TÖMER'in büyük bir katkısı olacağına inanıyoruz ve bu protokolün personelimize, üniversite camiamıza hayırlı olmasını diliyoruz.
2022 yılı başından itibaren aldığım bilgi 1330'u tezli, 640'ı tezsiz olmak üzere 1970 yüksek lisans mezunu verdik. Bu belki de Türkiye'de en çok yüksek lisans mezunu veren üniversite sıfatını da veriyor. Biz bir yandan mezun veriyoruz, bir yandan da o verdiğimiz mezunlar çerçevesinde ulusal ve uluslararası indekslerde yukarı doğru gidiyoruz. Dolayısıyla bizim onlara yaptığımız mezuniyet töreni hakikaten lütuf değil, bir teşekkür nişanesi.